Feride, babanı da çağıralım mı? Gariban yalnız yalnız ağlamasın orada, bizimle beraber ağlasın ha.
O niye ağlasın ki?
O da az önce terk edildi. Yıldız tasını tarağını topladı gitti.
Annem yüzünden oldu değil mi?
Galiba benden korkusuna gitti. Ne? Ben dedim ki ona, bak dedim, bu obada dedim iki tane kırmızı kafa fazla dedim, res çektim. O da tasını tarağını topladı ama olan kardeşim oldu. Ne bileyim ben böyle olacağını. Ağla yavrum sen ağla, daha çok ağla, rahatlarsın, daha çok ağla. Ağla açılırsın. Kuzey, ha. Gemini geri almışsın.
Aldım abla. Ama yıldızımı kaybettim.
Özür dilerim Kuzey. Beni affedebilecek mi? Ya bak, ben Yıldız'a bu oba ikimize dar derken, buralardan çek git derken senin hasret çekeceğini hesap edemedim.
Ablacığım senin yüzünden değil. Yıldız buradan gitmedi. Toptan benden gitti. Yirmi yıldır parlayan benim göremediğim yıldız tam yakaladım dediğim an elimden kaydı gitti.
Kesin terk etti diyorsun yani. Sen de buna inandın ha? Ya yirmi yıl boyunca sana mıh gibi çakılıp kalmış kadın öyle şimdi birdenbire kayıp gider mi hiç?
Gider abla. Yirmi yılın üstüne yüzünü güldüremediysem gider. Ben onun için sadece bir hayal kırıklığıyım.
Sen bu Yıldız'a baya baya aşık olmuşsun ha.
Oldum. Ben ona deli gibi aşık oldum da ben o aşkı bile hak etmiyorum ki.
O kadar da horlama kendini ya.
Yok güzel ablam. Az bile yapıyorum. Bütün dünyayı dolaşsam da yıldız gibisini bulamam ben. Düşünsene bir kadın ona ihanet etmiş. Onu terk etmiş bir adamı yirmi yıl bekliyor. Şirinmiş, Leyla'ymış. Hikaye hepsi.
Tüm dünyada yıldız gibi seven bir kadın var mıdır acaba?
Kuzey, sen bir daha seni yıldız gibi sevenini bulamam diye mi korkuyorsun?
Yok abla. Ben artık kendimden eminim. Gerekiyorsa bir yirmi yılda ben Yıldız'ı bekleyeceğim.
Hadi bir oradan. Sen yıldız mısın bekleyeceksin? Kuzeysin sen. Kuzey, şerefin oğlu Kuzey. Essin mi büyük esersin. Gerekirse fırtınalar, kasırgalar koparırsın. İstediğini söküp alırsın.
E nasıl olacakmış o?
Ya azıcık ablanı örnek al. Kapıdan kovsa bacadan gireceğim. Bacadan kovsa camını tekmeleyeceksin. Ama illaki gireceksin.
Ablacığım denemedim mi zannediyorsun bunları? Dün gece camına tırmandım. Demin yolunu kestim. E ne oldu?
O zaman geriye tek bir çare kalıyor Kuzey. Ben gideceğim, Yıldız'ı kaçıracağım, senin yanına getireceğim.
Yok ablacığım yok. Sen bana bir ablalık etmek istiyorsan Yıldız'ı rahat bırak, karışma.
Birazcık karışayım. Azıcık ya.
Hı hı.
Çiğ kadar.
Abla hiçbir şey yapmayacaksın diyorum.
Taflan turşusu kavurayım.
Ne alakası var be?
E yakında senin turşunu kavuracağız ya, taflan turşusuyla hazırlık yapmış olurum. Ya ben turşu yerine helva kavuraymışım ya, masanın gasvetine daha iyi kombinlenirmiş.
Kızlar nerede?
Burada.
Ah, bir aşk gazisi daha geldi. Ya bugün şu kapıdan içeri aşkta kazanmış bir insan girmeyecek mi ya?
Vallahi öyle söyleme halacığım. Aşkta kazanmak mümkün mü?
Sen tek mi geldin?
Gökçe'yi soruyorsan hiç bekleme babacığım. Annemle İstanbul'a gitmek için can atıyor.
Keyfi bilir.
Ama istediği olmayacak gibi. Annem biraz daha burada kalacak galiba. Babamla işleri varmış.
Olmaz! Olamaz! O keşmik kafalı ananızın benim kardeşimle hiçbir işi olamaz. Defolsun gitsin kendi memleketine ya.
Ablacığım istersen kızlar buradayken böyle konuşmayalım.
Ya kardeşim benim içim neyse dışımda odur. İstediğim gibi konuşurum. Hatta gidip direkt onunla konuşurum.
Vallahi çok iyi olur. Eski huzurumuz kalmadı artık ya.
Nil, anan, nerede, anan nerede? Nerede anan?
İstersen ben sana direkt kaldığı otelin konumunu atayım.
At, at, at.
Abla, hı. Senin başka işin gücün yok mu?
Yok. Benim bütün işim gücüm sevenlere barıştırmak.
E git kendininkiyle barış o zaman.
<laughs> Ben sevenleri dedim Kuzey. Benim sevdiğim beni sevmiyor ki.
Hala tamam ağlama.
Doktorum.
Bırak kızım bırak. Ağlasın rahatlasın. En azından ağlayınca konuşmuyor.
Doktorum.
Abla!
Sana çöpü elinde diyenler utansın doktorum. Çöpü nerede doktorum?
Abla yeter!
Arlı namuslu doktorum.
He? Çık dışarıya. Çık dışarıda ağla, başım şişti vallahi.
<laughs>
Otur kızım. Otur gitsin dışarıda ağlasın. Vallahi başım şişti ha. Bak. Sessizlik. Hadi huzurlu huzurlu yemeğimizi yiyelim şimdi. Abla gel. Gelsin burada ağlasın aynı şey. Gel burada ağla gel. Bir tane normal insan yok mu ya çevremde?
Sırıtma karşımda, çekil şuradan.
Bana bak.
Ne oldu? Erkeklik gururuna mı dokundu?
Çekil git şuradan, zaten canım sıkkın.
Ne edeceksin? Dereye mi atacağım beni?
Yapmam öyle bir şey.
Ama ben yaparım.
Ha? Çünkü ben seni...
Haydin geçmiş olsun.
Ateşin var senin.
Dokunma bana. Ben hayallerime aşk, deliliğime de kuzey demiştim. Peki sen seni terk eden o kadına hala aşık mısın?
Peki sen, seni bırakıp giden o adama hala aşık mısın? Yıldız.
Son lanet! Dur ulan!
Anlasana be kadın. Gitmeni istemiyorum. Duysun dağlar, duysun taşlar. Kuzey Yıldızı yirmi yıl önce de sevmiyordu. yirmi yıl sonra da sevmeyecek. Anladın mı? Bundan sonra Kuzey hiç kimseyi sevmeyecek.
Hoş geldin doğum günü öküzü.
Hoş bulduk doğum günü keçisi. İyi ki.
İyi ki... Ay. Ne oluyor ula?
Benim bilincimin altında da üstünde de bir tek şey var. O da sensin. Çünkü ben artık sana,
Sakın bir şey söyleme bana.
benim gözlerim yeter sana. Ben sana çok aşığım. Ben sana deliler gibi aşığım Yıldız.
Değilsin.
Aşığım.
Değilsin.
Aşığım.
Değilsin ula.
Aşığım.
Değilsin.
Hanımefendi, benimle çıkar mısınız?
Çıkarım ula. Seninle aa göğün en tepesindeki yıldızlara bile çıkarım.
Allah! Allah!
Dur herkes bize bakıyor. Seni çok seviyorum Kuzey. Her şeyden çok. Kader bağ uzaktan yan diyorsa vardır bir bildiği. Kuzey, senin ne işin var burada? Yine ne arıyorsun merdiven başlarında?
Selamun aleyküm. Dilenci değilim. Sadece sizi görmeye geldim. Merdiven deyip geçme ayrıca. Çok işlevli bir alet. Beni sana yakınlaştırıyor. Çok uygun bir alet bunun için.
Ula obadan köye geldim ki senden kurtulayım diye. Yine de peşimi bırakmışsın.
İstersen aya çık, merdiven dayar yine bulurum seni. Bundan sonra böyle.
İyi, boş yapma. Haydi çek arabanı. Buraya park etmenin cezası çok büyük.
Ben sensiz en büyük cezayı çekiyorum zaten Yıldız.
İyi, benden günah gitti ah.
Sakın, sakın hop. Sakın. Hiç mi özlemedin ya?
Ula başlatma şimdi özleminden. Biri görecek yiyeceksin yine kurşunu.
O zaman keçilik etme de al beni içeri.
İyi ula, gel, gel içeri haydi. Dikkatli gel.
Tamam.
Hoppa! Oh be! Vallahi işimi kolaylaştırdın.
Ne işi ula? Ne kolaylaştırması?
Ya aşağıdan kapıyı kır, merdivenlerden çık, koridoru geç, bu odaya gel, saraydan kızı kaçır.
Ne sarayı ula, ne kaçırması?
Ya anlasana, saray burası, kız da sensin.
Ula sen ne diyorsun? Doğru düzgün konuş, anlamayayım.
Tamam. Ben seni seviyorum ve kaçırıyorum.
Sen keçileri kaçırdın herhalde.
Ee, keçiyi şimdi kaçıracağım. Hadi benim kırmızı kafalı keçim, kaçıyoruz.
Ula dur, nereye? Kuzey.
Gel gel gel.
Kuzey ula dur. Dur. Abim uyanacak şimdi, fırtına kopacak ha.
Fırtınadan korksaydık adımız Kuzey olmazdı. Hadi gel yürü.
Ula sen iyice delirdin ha. Nereye kaçırıyorsun beni?
Bizim de bildiğimiz sığınacak limanlarımız var herhalde.
Kuzey dur dur.
Aa. Selamun aleyküm.
Aleykümselam da hayırdır?
Hayır hayır. Allah'ın emri peygamberin kavliyle Yıldız'ı kendime kaçırıyorum.
Anam sonunda dualarım kabul oldu ya.
İtirazı olan Nahide,
Yok.
Sefer, Alt.
Yok.
Teşekkürler.
Nahide ben bacımın kaçırılmasını mı alkışlıyorum şimdi?
Evet, ne var ki bunda?
Nahide saçmalama, bacım elden gidiyor. Kuzey git.
Ya dur. Sen şimdi onları bırak. Sen bana odaklan.
Niye?
Çünkü beni de sen kaçırıyorsun kocacığım.
Nahide!
Kuzey bak yol yakınken dön.
Ben bu yola baş koydum. Ölsem de dönmem.
Ula o zaman bağırma. Anamı babamı başımıza toplayacaksın.
Doğru.
Hey, buyurun cenaze namazına.
Ne oluyor orada?
Bir şey olduğu yok baba. Sen yat uyu. Ben kaçırılayım.
Kaçırıyor musun? Ha iyi.
Woo!
Ne? Kaçırıyor musun? Kız tabancamı getir.
Ee, aha ne, ne tabancası canım? Ne edeceksin tabancayı bu saatte?
E, kızı kaçırıyorlar.
Ee, kim, kim kaçırıyor? Ben hiç, hiçbir şey görmeyeyim.
Görmüyor musun?
Yo, böyle bakayım görmeyeyim, böyle de bakayım görmeyeyim ben.
E, ben görüyorum ya.
Yo, aa bak bak sen hayal görmeye başladın. Tabii tabii. E, o kullandığın ilaçlarsa halüsinasyon yaptı herhalde.
Ne Halil?
Halil Halil halüsinasyon olmayan şeyleri görüyorsun sen.
Ha, öyle.
Neyse doktor demişti ki olur öyle şeyler demişti.
Şimdi yani ha burada Kuzey ile Yıldız yok mu yani ha burada?
Ee, yok Yıldız yukarıda mışıl mışıl uyuyor, Kuzey de kendi evinde.
Ha.
Ee, inanmadın Ella. Ee, gel ben sana göstereceğim sonra içi rahat etsin. Ee, göstereceğim ben, göstereceğim, göstereceğim.
Gel gel gel. Hadi hadi hadi. Hadi.
Ula koş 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 Kuzey.
Gel gel.
Ula dur.
Dur tamam dur dur dur.
Duramam Yıldız, duramam. Zaten bugüne kadar durduğum kabahat. Yürü.
Ula dur. Yapamam, gelemem seninle.
Geleceksin.
Gelemem.
Geleceksin.
Gelemem ula.
İstesen de geleceksin, istemesen de geleceksin. Kaçırıyorum seni.
Hayır dur. Yapamam. Yıldız korktu. Kaçtı dedirttirmem arkamdan.
Ya öyle bir şey demeyecekler. Korktu falan demeyecekler. Adam gibi adam Kuzey Yıldız'ı kaçırdı diyecek.
Uh hey. yirmi yıldır sana aşık olan ben, ne mı yürüyecek olan sen misin?
Ya tamam, sen nasıl istiyorsan öyle olsun. Sen beni kaçır, senin namın yürüsün. Ama ne olur buradan gidelim Yıldız. Seni çok seviyorum Yıldız.
Ben de seni çok seveyim ama...
Aması maması yok, dinlemiyorum seni. Aa.
Dinleyeceksin. Ulan mecbursun. Aa, bu Yıldız bir daha hayal kırıklığına uğrarsa göğünün karanlığında sönüp gidecek.
Yıldızım, aşkım benim. Kuzey Yıldızı zaten göğün kalbine saplanmış altın bir kazık değil mi? Dünya döndükçe çıkmayacak bir kazık değil mi? Nereye sönüp gideceksin?
He haklısın. Aha sen benim gönlümde parıl parıl parlayan bir gazlıksın. Ne etsem çıkaramayayım.
O yüzden inkar etme değil, teslim olma zamanıdır Yıldız. Limanda bir gemi bizi bekliyor.
Ne gemisi ula?
Kuzey Yıldızı.
Uh hey, kaşla göz arasında ne çabuk bitirdin gemiyi.
Bitirmedim ki. Bununla gideceğiz.
Bununla mı?
He, binsene. Hadi bin. Yuu, binsene.
Ne? Ay. Ula Allah seni ne etmesin Kuzey. Yine rüyaymış. Keşke bir gün gerçekten o gemiye binsek. Rüzgarı arkamıza alsak. Hiç bilmediğimiz denizlere açılsak. Sadece ikimiz.
Gider ayak takmışım bunları da. Evet, şimdi rahat rahat bakabilirim evine.
Aman ben siz boş eve baksan ne olur?
Sen olmadan boş eve baksam ne olur? Doğru.
Camı aç camı. Camı aç. Sürpriz. Sana bir paket var.
Ne diyorsun be, ne paketi?
Arı paketi. Ana elimden kaydı.
Ne? Ay! Ay! Ay, Allah seni kahretsin.
Sırtında sırtında.
Ulan sen bilmiyor musun benim arıya alerjim var.
Biliyorum.
Eğer bu arılar beni sokarsa seni öldürürüm ha! Ay! Ay! Ulan Allah seni kahretsin. Allah seni kahretsin. Ay! Vuruldum.
Yahu bana son iğneni vurduğunu biliyorum. O kadar gaddar biri değiliz herhalde.
Vur! Uy! Uy! Defol git evine haydi. Yoksa senin ölümün benim elimden olacak ha.
İnsana böyle mi teşekkür edilir? Hiç yakıştıramadım sana. Hop! Şakacı seni. Yıldız.
Kuzey abi.
Ne haber Esma?
İyiyim. Evi kolaçan edeyim dedim. Hayırdır abi, bir şey mi istedin?
Yok.
E az önce kapıyı niye çaldın o zaman?
Boş ver.
Yıldız ablayı merak ediyorsun değil mi?
Ha.
Özleyin onu.
Çok.
Keşke kapıyı Esma değil de Yıldız açsaydı diyeyim.
Keşke.
Abi yanlış anlama da ben sen gibileri anlamıyorum. Her dara düşünce keşkeye sesleniyorsunuz. Bu keşke sihirli bir peri mi her çağırdığında gelsin, sağ her istediğini versin.
Esma sen de soruyu soruyorsun, cevabı beğenmeyince kızıyorsun. Yani umut fakirin ekmeği, ekmeğimizdeyiz biz. Dokunma ekmeğime.
Benim Şükrü de aynı sen gibiydi. Yıllarca kapımı aşındırdı. Evin önündeki çimenlerde uyumaktan Şükrü şeklinde iz kaldı. Çimim çıkmıyor daha orada.
İyi işte, işe yaramış, evlenmişsiniz.
Öyle kolay olmadı abi. Baktı ki karpuz gibi yatarak beni alamayacak. O da kalktı yerden. Sevdası için mücadele etti. Beni öyle kazandı.
Bizimki bu sefer çok zor Esma. Gözümün içine baka baka ayrıldı benden. Bir de sonra kadere bağladı. Artık kılını bile kıpırdatmaz Yıldız benim için.
Ben Yıldız ablamın elinde büyüdüm. Gerekirse bir yirmi yıl daha bekler o seni. Emmeğin adından değil, aşkından bekler. Sen de onu daha fazla bekletmek istemiyorsan git.
Git ve... Kuzey abi nereye?
Yıldız'ı almaya.
Koş Kuzey abi koş! Koş.
Bir gün bu geminin gerçeğini yapacak mısın?
Yapacağım tabii. Kuzey Yıldızı buraların en güzel teknesi olacak.
O tekneyi yaparsan buralarda durmazsın ki sen. Çok uzaklara gidersin.
Ya Kuzey Efendi. Senin dediğin olmadı, benim dediğim oldu. Bak yine gemini yapamadın. Ama yine de uzaklara gittin. Oy oy.
Bakma öyle denizlere. Beklediğin gemi geldi.
Ula senden kurtulamayacak mıyım ben?
Ay. Maalesef Yıldız'cığım. Benden kurtuluşun yok. Birazdan bu gemi seni alıp ufuklara doğru yelken açacak.
Haydi Kuzey Efendi boş yapma. Senin gemin hangi limana aitse git oraya demirle. Benim de limanıma bir daha yanaşma.
Kuzey Yıldızı bu limana ait. yirmi sene önce de bu limanın gemisiydi. Şimdi de öyle.
Sağ kötü bir haberim var Kuzey. Gemin çürük çıktı. Öyle bir fırtına oldu ki aa, alabora oldu, paramparça oldu. Karadeniz'in dibini boyladı.
Senin o fırtına dediğin küçücük bir rüzgar Yıldız Hanım. Kuzey Yıldızı öyle bir rüzgarda batmaz. Hele de kaptanı Yıldız Reis'se hiç batmaz.
Ben bir daha adı Kuzey olan bir denizde kaptanlık etmem.
O denizdeki geminin adı Kuzey Yıldızı'ysa edersin. Hani sen bir sürü gözyaşı dökmüştün Kuzey Yıldızı için?
Doğru. Döktüm gözyaşımı Kuzey Yıldızı için. Döktüm. Bitti aha kurudu. Bak bakalım o geminin adı Kuzey Yıldızı mı? Atlantik. O benim değil, senin gemin.
Adı ister Atlantik olsun, ister Kuzey Yıldızı olsun. Benim için tek bir adı var. Sevdalı. Hadi Yıldız. Aşk gemimiz bizi bekliyor.
Ula dur, dur. Dur bırak.
Duramam Yıldız. Artık duramam.
Yok ula yok. Ben yine uykuya kaldım ha. Bana bak, bas git. Ben senin şakalarınla uğraşamam.
Şakam yok Yıldız. Limanda gemi bizi bekliyor. Hadi gidelim.
Ulan ne gemisi? Hangi gemi? Kuzey Yıldızı mı?
Yok devenin nalı. İki günde koca gemiyi nasıl yetiştireyim ben? Ha ama çok istiyorsan al buna bin. Ben de arkanızdan Atlantik'te takip ederim.
Kuzey, sen benimle kafa mı buluyorsun?
Ben kafamı daha şimdi buldum Yıldız. Benim kafam yeni yeni yerine geliyor. Ya da şöyle söyleyeyim. Ben Kuzey Mollaoğlu. Atlantik gemisinin kaptanı. Kuzey Yıldızı gemisinin kaptanı Yıldız Kadıoğlu'nu kaçırıyor.
Ne?
yirmi yıllık küflü aşkına, o maviş maviş gözlerine, kırmızı kırmızı kafana el koyuyorum.
Sen şimdi beni gerçekten kaçırıyor musun?
Kaçırıyorum tabii. Korsanlık öyle değil. Böyle yapılır. Şanslı gününüzdesiniz. Sizi de, geminizi de kaçırıyorum.
Yok ula. Yok ben kesin rüya görüyorum ha.
Rüya değil be. Gerçek, gerçek.
E o zaman beni bir çimdikle.
Daha güzelini yapacağım.
Rüzgar oldum da uçtum dalgaların boyunda. Sevdam Karadeniz dağların kucağında. Kemençe çalındım bir gökte yıldız altında. Ama soğuk suyunu içeri sevdalıkta.
Oh hey. Aha bu kız beni gerçekten kaçırıyor.
İki can sığdırdım yüreğime, ağlarım derdim.